Spor Toto birinci Lig'in başlamasına sayılı günler kala Boluspor ilk defa taraftarı önüne çıkarak Tuzlaspor ile hazırlık karşılaşması oynadı. Boluspor'un gollerini kırk beşinci dakikada Burak Asan, seksen yedinci dakikada Furkan Demir ve doksanıncı dakikada Kayamba atarken Tuzlaspor'un tek golünü ise kırk birinci dakikada Umut Can Kamber attı.
Ligde şans verecekler çocuğa.
Oyuncu değişiklikleri sonrası daha ofansif bir oyun ortaya koyan Boluspor, oyuna ikinci yarıda giren Burak Asan ile beraberlik golünü buldu. Boluspor'un altyapısından yetişen Hasan, etkili oyunu ile dikkat çekerek formaya göz kırptı. Boluspor karşılaşmada kazanılan penaltı atışını Furkan Demir ile gole çevirirken maçta skor iki bire geldi. Karşılaşmanın bu skorla bitmesi beklenirken sağ kanattan Arda Köksal'ın ortasına şık bir vuruş yapan Kayamba skoru üç bire getirdi. Mücadele Boluspor'un üç birlik galibiyetiyle sona erdi.